Sağ ol. Sağ ol.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş bulduk.
4 yılı aşkın bir süredir Mersin'imizde başarı ile görev yapan ve bu süre içerisinde birçok başarılı icraatlara ve güzel işlere imza atan, halkımızın haklı olarak gönlünde güzel bir yer edinen ve son valiler kararnamesiyle Kocaeli ilimize vali olarak atanan Sayın Valimiz Hasan Basri Güzeloğlu'nun ilçemiz protokolüyle ve halkımız ile vedalaşma programı için buraya teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Yeni görevinde de başarılar diliyorum efendim.
Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye durmaya dinlenmeye vaktimiz yok. Çünkü süre az, vakit yok deyişini hatırlarım ben Sayın Valimize baktığımda. Sürekli olarak sabahtan akşama kadar kendisiyle ilgili değil, yaşadığı şehirdeki insanların gelecekleriyle ilgili, ekmekleriyle ilgili, huzurlarıyla ilgili sürekli düşünme, bir şeyler üretmeye çalışma, hep bu gayretle kendisini hatırlayacağız.
Sayın Valimiz adına seviniyoruz. Daha büyük bir ilde, daha büyük bir metropolde inşallah ülkemize çok daha kaliteli, çok daha nitelikli hizmet edeceğine inandığımız için hem valimiz adına hem de gittiği il adına da seviniyoruz. Kamu idarecileri gerçekten ülkemizin hem siyasi hayatında hem sosyal hayatında ve ülkemizin geleceğinin doğru planlamasında ve ülke bütünlüğünün ortak payda olması anlamında gerçekten çok önemli bir misyona sahipler. Engin görüşleri, ufuk ve vizyon sahibi olmaları ve geleceği çok doğru programlaması kabiliyetine haiz olan valimizin gerçekten Mersin'imizde 4,5 yıl içerisinde kattıklarını saysak herhalde zaman yetmez diye ben düşünüyorum.
Göreve geldiği günden bu yana Mersin'imizde esnafımızdan memuruna, çocuğundan yaşlısına, kadınından erkeğine, şahsi olarak dahi tüm vatandaşlarımızın sorunları ile bizzat içselleştirerek ilgilenen ve Mersin'imiz için yapılması gereken her türlü güzel hizmette en ön saflarda ve cansiperhane mücadele ederek gerçekten kalbimizde, gönlümüzde ve aklımızda unutulmayacak bir yere sahip olan Mersin Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere mikrofona arz ediyorum. Buyurun efendim.
Ve şahsımıza dönük değerli kaymakam kardeşimin, değerli belediye başkanı kardeşimin sarf ettikleri, değerli sunucu kardeşimizin Erdemli halkının hissiyatı olarak ifade ettiği güzel düşüncelerin benim için en önemli ve en değerli ve en anlamlı hediye olduğunu ama aynı zamanda mesuliyet olduğunu da bilmenizi istiyorum. İnsan hayatının geçiciliğinde hayatın kendisi bir emanettir. Ne kadar ve hangi süre yaşayacağını bilmediğiniz bir hayatı emaneti veren bir gün alır. Ve emaneti alan Cenab-ı Allah hayatın sonrasında sizin için geçerli olan o hayatın nasıl ve ne kadar anlamlı, faydalı, hayırlı bir hayat olduğudur. Ve sorarız, nasıl bilirdiniz? Hedef de o soruya muhatap olduğunuzda değil mi? İyi bilinmektir. Ve hayırla yad edilmek, kubbede hoş bir sada olarak kalabilmektir. Her ne iş yaparsanız, hangi görevi üstlenirseniz, bu hayatın içerisinde her nerede olursanız olun. Değişmez temel düstur ve şiar ve amaç budur. Helal edin, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.